Ada ve Ece kanalına hoş geldiniz.
Ada ve Ece kanalına hoş geldiniz.
<laughs> Evet arkadaşlar, ev var arkamızda.
Bugün
Sebebimiz ne? Bugün ee,
söyleyeyim. Ev,
e, ev
ev içi
ev içi hazine avı. Adını unutuyorum, bir şey demeyin. Ev içi hazine avı oynuyoruz. Şimdi birkaç oda var. Kaç oda var onu annem söylesin. Üç odamız var. Büyük ihtimalle koridor, salon ve mutfak.
Yani kor- koridoru sayarsan üç.
Bu oyunda annem eşya e, şimdi notlar yazdı. İlk şeyi söyleyecek ve biz de onu bulacağız. Mesela tarak e, bize ipuculu anlattı bunu. Burada not bulduk. Onunla devam edip eşyaları buluyoruz. En sonunda para ödülü varmış. Nasıl bir şey hiç anlamadım ama bu takım çalışması olarak yapılacak bir şey. Ada ve Ece'nin takım çalışması.
geçelim.
Şimdi videomuza başlayalım. Şimdi sen ilk şeyi söyle.
Makyaj malzemesi köşesi.
Bu köşe gerçek anne.
Evet.
Buraya gel.
Ee,
Biraz dağınık sıramıza bakalım.
arayacak mıyız böyle?
Çok belli anne, bu kadar kolay yere koyulmaz mı?
Camdan gözüküyor.
Bulduk. Dalda duran elde, dalda durur elde durmaz.
Dalda durur. Dalda durabilir, evde duramaz.
Gelin. Bu
Bu bile biliyor. Yaprak olabilir mi?
buralarda yok bence. Gel bu tarafa.
Ee, elde duramaz.
Dur. Şunlarda yok. Evet arkadaşlar, biraz bir şey yaptık.
Da.
Dalda durur elde durmaz. Dalda ne durur da elde durmaz bilemiyorum.
Yaprak durabilir.
Yaprak elde de durur bir kere.
Evet.
Bir hayvan mı? Buldum. Kuş. Boncuk. Gelin. Bu değil. Bunu ben ona şey olsun diye koymuştum. Limona. Limonumuzu da çeker misin?
Buldum, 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 buldum.
Ben de <laughs> bulmuştum. Bunu gördük bu arada, ben yanlışlıkla görmüştüm. Uyurken hırıldanır, konuşurken mırıldanır. Cidden annem bizi sınırlarımızı zorluyor. Bunu bir arayalım.
Pamuk olabilir mi?
Pamuk mu? Bunu buraya boşuna koymazdın. Öykü buraya gel.
Pamuk.
Onu temizlik için koydum oraya.
Pamuk olabilir. Gel anne, pamuk olabilir.
Temizlikte yoktu yalnız, ben gördüm.
Yok, yanlış yerdesiniz.
Pamuk anne sana bir şey koydu mu?
Tamam dur bekle. Ben şu notları bir toparlayayım en azından. Şimdi neydi?
Pamuğu çeker misin?
Uyurken uyurken hırıldanır. Konu uyurken hırıldanır, konuşurken mırıldanır.
Mamalarını indirsene Öykü. Tamam, Pamuk mama yemeye geldi. İndirin onun mamasını.
Kedi. E pamuk olabilir mi?
Tamam şimdi Öykü bir dört.
Evet.
Onu
Mırıldanıyor.
e, mırıldanıyor konuşurken.
Kedi.
Kedili bir şey. Annem çok ipucu, ipucu verdi. Kedili. Ne var evimizde? Kedili.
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 Aa, bu konuşmuyor ama.
Ödev falan mı? Anlayamadım ben. Bunda da bu var.
Buldum.
Kedili. İçine atmazsın. Onda yokmuş, gel. Ver bana.
Evet, yok gibi yani.
Şurada Legolarımız var. Onlara bakalım. Kedi burada. Hayvanlara bakalım.
Köpek de var.
Neden kedi dedik ki biz? Lego ile alakası yok.
Pamukla ilgili bir şey bence.
Ya anne pamuğun neyi olabilir?
Bak bir bak.
Buraya gelir misiniz?
Tuvaletine koymadım tabii.
Buralarda bir yerlerde yok.
Hayır canım.
Tuvaletine koymadım dur.
Daha neler.
Dur. Bıraktım. Ee, pamuğun eşyaları bu kadar. Başka bir şey yok.
Bu mu acaba?
Allah limon yerde gözüküyor.
Buldum dedim ama.
Aa, evet. Devam ettik.
Pamuğun karnesi.
Pamuğun karnesi, evet. Karnesi nerede onu bilmiyoruz. Pamuğun karnesi nasıl bir şey?
Evet, biliyorum ben. Anne, pamuğun karnesi nerede?
Dur. Tar. Bunlara bakma. El şeklinde vardı.
Buldum.
Uyurken mırıldanır, konuşurken ay uyarken uyurken hırıldanır. Bilemiyorum. Buralarda mı yoksa?
Ne?
Buraya bir yerlere koy. Ama annem bu kadar zor.
Annem yakın olduğumuzu söylüyor.
Saklamaz.
Gülüyor. Anne, pamuğun karnesi nerede?
Pamuğun karnesinde değil.
Ya o değil.
Hı.
Öykü pamuğun karnesini saçma. Yani pamuğun eşyalarına bak. Kedi eşyaları.
Eşyalar
Kedili bir şey veya. Ama yok ki bu köşede.
burası.
Kedi.
Çekti çekti burayı ki.
Islak. Bu neden ıslak?
Çaktırmadan çekmeye çalıştım. Başta başka yerdeydi de o yüzden.
Mis gibi kokar. Etrafı güzellik kadar. Bunu çok iyi biliyorum. Gelin.
Neymiş?
Çiçek şurada görmüştüm çünkü onu. Çekimden önce. Bu mu? Evet. Annem yarısını şöyle gösteriyor, şu yarısını anlamadım değil yani. Açtım. Bu arada çok eğlenceli bir oyun, tavsiye ederim. Gözlerimi takarım, etrafa bakarım. Bu çok kolay.
Burada.
Gözlü.
Gözlük olmalı. Anne yapma. Gelin. Ya anne hiç görmedik ya.
Çok mu kolay olmuş?
Buraya neden koydun? Şurada kalsaydı bari.
Ne bileyim orada bulamazsınız diye düşündüm. <laughs>
Ama burada hani ben buradayım diye bağırıyor çünkü o orada durmuyor. Dört ayağı var, yürüyemez. Sandalye.
Yuh.
Masa var. Buldum. Durun ben bir şunu bırakayım. Devam. Oo, annem şiir yazmış. Bu son mu?
Evet.
O yüzden mi? Taştandır, demirdendir, yediği hamurdandır, bütün dünyayı doyurur, kendisi kendi doymaz nedenidir.
Nedendir?
Nedendir? Tüm dünyayı doyuran bir şey. Fırın, buzdolabı. Anne ya! Göster.
Göstermedim hiçbir şey.
Bence gösterirsin.
Kendisi doymaz.
Bence dünyayı doyurur buzdolabı olabilir. Kendisini doyuran.
Gözünü de doyuruyor olabilir.
Ay, yalnız kolay yerleri. Yok.
İsadami vazonaka.
Benim de aklıma geldi. Yol.
Başka üç oda var dedin.
Koridor yaptı.
Koridor burası.
Bir taneydi galiba. Kendi doymaz.
Bilmeceyi bir daha okuyun isterseniz.
Bütün dünyayı doyurur. Hayır.
Bütün dünyayı. Bütün dünyayı.
Ama annem belirli koyuyor.
Bütün dünyayı.
Gözüküyor.
Anne doyurur.
Bu neden?
Taştandır, demirdendir diyor ama.
Demirden mi?
Taşlar. Taş.
Bu neden burada? Bu normalde burada.
Kuruması için koydum onları.
Taş. Taştandır, demirdendir. Onu unuttuk.
Kek olabilir mi ama
Devamını oku.
Saçmalama. Bekle. O zaman nerede? Ha, buradaymış.
okuyabilir misin?
Ver ben okuyacağım tabii ki.
Sen okuyabilirsin ama.
Hayır ama yazın hayır.
Taştandır, demirdendir. Yemi, yediği hamurdandır. Hamur.
Hamur.
Hamurla alakalı.
Bu.
Fırın olabilir mi? Taştandır, demirdendir.
Para. Ya ondan.
Son şey ve yirmişer yirmişer çok az bence. Ama <laughs> e, bunun serisi gelecek. Bu parada arttırılacak inşallah. Arkadaşlar bu tarz, yani bu videonun devamının serisinin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup
Kanala link yapmayı unutmayın.
like like atmayı unutmayın.
Neyiz?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ada ve Ece'ye abone olun lütfen.